Hemen geliyorum. Ateş, ben seni mankenle tanıştırmak istiyorum.
Bir manken değil. Elbise için değil mi?
Hı hı.
Hı. Manken değil, öyle bir şey istemiyorum. Daha farklı bir şey.
Siz devam edin, ben hemen geliyorum. Ateş, problemin ne olduğunu öğrenebilir miyim?
Hı.
Çünkü çok az vaktimiz var ve bulabildiğimiz en iyi manken.
Ben çok iyi anlıyorum ama bence başka yerlerden bakıyoruz.
Evet.
Yani ben sadece güzellik tamam önemli ama yeterli değil. Bize ruh lazım, hissiyat lazım. Yani bu elbiseyi taşıyacak kişinin gerçekten asi, gururlu, mesela canı acısa bile kafa tutacak kadar güçlü. Tamam, asil evet ama sadece güzellik değil olay.
Çok güzel söylüyorsun da nereden bulacağız bu hanımefendiyi Ateş?
Çüş. 1600 mü? Oha. Mert.
Pekala Ateş Bey, hemen geliyoruz.
Hadi başka mağazaya gidiyoruz.
Leyla Hanım, maalesef başka bir mağazaya gidemeyiz.
Neden?
Çünkü Ateş Bey sizi bekliyor. Buyurun.
Ateş bak, kararlarını sorgulamak istemiyorum ama çok büyük bir risk alıyoruz.
Tamam, zaten alışılmışın dışına çıkmamız lazım. Bak gerçekten Leyla taşıyabilir.
Kızın mesleği bu değil, profesyonel değil, nitekim manken bile değil.
Ben de bunu istiyorum işte, profesyonel olmasın.
Ya biri bana burada ne olduğunu açıklayabilir mi? Çünkü eğer açıklamazsanız ben gideceğim. Ve ayrıca bakın ben buradayım, tamam mı? Ben burada yokmuşum gibi konuşmayın. Seni daha önce uyardım Ateş.
Hissettin değil mi? Bunu istiyorum.
Tamam, tamam Ateş, tamam.
Görüyorsun değil mi?
Ama tekrar bedenine göre ölçü alınması gerekecek, farkında mısın?
Ne olacak? 5 dakikada alırsın.
İyi tamam ya, ben gidiyorum.
Hayır bekle sen Leyla, bir dakika müsaade eder misin? Bige sende. Leyla, bu akşam partide Arcalı imzalı elbise giymeni istiyorum. En son, en özel elbisemiz.
Çok beklersin.
Leyla, Leyla senden ne istediğinin farkında mısın? Bak bu çok önemli. Arcalı tasarımı bu. Bak herkes için önemli.
Evet farkındayım. Çünkü ben bugün gördüm gerçekten ne kadar önemli olduğunu. Mağazanızın önü maşallah kuyruk doluydu.
Ya çünkü her kadın bunu giymek ister.
Evet ama her kadın önce rica edilmesini ister. Eğer kabul ederse teşekkür edilmesini bekler ve ben şu an bekliyorum Ateş. Ama önce özür dilemen gerekiyor.
Haklısın. Haklısın. Leyla, rica ediyorum lütfen bu elbiseyi giyer misin? Ama senden özür dilemeyeceğim çünkü sen benim hayatımı ihlal ediyorsun.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman ben de giymeyeceğim Ateş.
Giyme Leyla, giyme.
Neden ben?
Ha?
Neden ben?
Çünkü yakışacak. Yeşil sana yakışıyor.
Bu kadar mı? Sadece yeşil bana yakışacak diye mi? Başka bir şey yok mu?
Evet, o kadar. Bu yüzden. Leyla uzatma, zaten bu akşam geleceksin yani. Giysen ne olacak, giy.
Üf, tamam.
Güzel.
Tamam, zaten giyecek elbisem yok. Zaten özür dile diye yapmıştım.
Ama özür dilemedim.
Küçük ya. Küçük.